Arkadaşlar hepinize merhaba. Aracıma takmış olduğum dijital basla ilgili sizlere bilgilendirmek amaçlı bu videoyu çekiyorum. Pioneer'ın 130DA modelini taktım. Bu cihaz kompakt bir cihaz. Amfisi içerisinde, dönüştürücüsü içerisinde. Biraz el yatkınlığınız varsa montajını kendiniz bile yapabilirsiniz. Montajı yapmak için 3 tane kablomuz var. Bunlardan birisi eksi, birisi artı elektrik. Bir tanesi de cihazın açıldığını anlayabilmesi için bir mavi kablomuz var. Fakat ürünü yaparken bazı araçlarda ses sinyalini ses kablolarından da algılayabiliyor. Yani mavi kabloyu her halükarda bağlamak zorunda değilsiniz. Mavi kabloyu bağlamadan önce, bağladıktan sonra, yani elektriği verdikten sonra ve ses bağlantılarını yaptıktan sonra teybinizi açıp kapattığınızda eğer burada görmüş olduğunuz şu mavi ışık açılıp kapanıyorsa o zaman mavi kabloyu bağlamanıza gerek yok. Yani ses kablolarından cihazın açılıp kapandığını cihaz anlıyor demektir. Şoför koltuğumuzun altına koyduk. Burada bir 3 parmaklık boşluğumuz var altta. Elektrik kablolarımızı yine döşemenin altından aldık ve burada bulunan eksi ve buradaki sigorta kutumuzdan artı bağlantısını aldık. Ses kablomuzu yine buradan teybin arkasına götürdük ve güzelce sabitledik herhangi bir sarkma olmasın diye. Cihazın montajı çok basit dediğim gibi. Cihazın altına paketinden çıkan 2 adet cırt bant var. Bu cırt bantları yapıştırdım ve döşemeye çok sağlam bir şekilde tutundular. Herhangi bir kayma işlemi yapmıyorlar. Yani frenleme esnasında herhangi bir tehlike yaratmayacak şekilde sabit bir şekilde duruyor. Cihazın kutusundan şöyle arabaya bir geçelim. Cihazın kutusundan montajla ilgili şema çıkıyor. Şemaya bakarak bağlantısını yapabilirsiniz. Bu şekilde bir tane de kumandası var. Bu kumandayı rahat ettiğiniz bir yere koyup, yani sürekli elinizin altında olabilecek bir yere koymanız sizin açınızdan iyi. Neden? Çünkü her parçada bas aynı şekilde vurmuyor. Yani ayarı bir kere yapayım bir daha dokunmayayım şeklinde düşünürseniz yani her parça sizi mutlu etmeyebilir. Üzerinde gördüğünüz gibi bu şekilde ayarlar var. Bu ayarları açıp kapatabiliyorsunuz. Mesela bir aracıma aile bindiğim zaman, kalabalık bindiğim zaman ben kapatıyorum bunu. Kapattığım zaman bas vurmuyor. Arabanın normal cihazından ne ses alıyorsam onu alıyorum. Bu da benim için avantaj. Çünkü araca bazen yaşlılar binebiliyor. Yaşlılar bindiğinde bu bas rahatsız edici olabiliyor. Bu ayarları deneme yanılma yöntemiyle her parça için ayarlayabilirsiniz. Bir süre sonra zaten eliniz alışıyor ve şarkıda sizi rahatsız eden bir şey varsa buradan hemen ayar yapıp parçanızı daha güzel bir şekilde dinleyebiliyorsunuz. <clears throat> Cihazımızın arkasındaki ses bağlantılarını biraz kesmeniz gerekiyor. Çünkü orijinal alacaksanız, eğer aracınızda herhangi bir amfi yoksa, amfi soketlerinden almayacaksanız cihazın arkasından bir kesme işlemi ya da elektrik almak için çeşitli aparatlar kullanarak bu aparatlarla bağlantıyı yapmanız lazım. Şimdi cihaz açık. Açık olduğu zaman gördüğünüz gibi ben mavi kabloyu bağlamadım. Bizim cihaz araçlarımızda sesi algıladığı zaman cihaz kendisini açıyor. Şöyle mavi ışığı görüyorsunuz. Cihazı kapattığım zaman, şimdi cihazı kapattım. Mavi ışık gitti. Cihazı açtığım zaman mavi ışık geri geliyor. Yani cihaz sürekli elektrik çekmiyor. Eğer aracınızın teybi kapalıysa elektrik çekmeyi bırakıyor. Yani herhangi bir akü bitirme problemi aracınız çalışmadığından dolayı akü bitirme problemi olmayacaktır. Bu anlamda da güzel bir ürün. Şimdi demo çekmeye kalkarsam eğer demodan herhangi bir şey anlaşılmıyor. Fakat ben yine de size şöyle yapacağım. Şu anda bütün ayarlarımız kapalı. Yani demoda bir şey anlamazsınız çünkü ses frekanslarını cep telefonunun hoparlörü veremiyor. Yani bas ne kadar vurursa vursun siz cep telefonundan bunu algılayamayacaksınız. Onu söyleyeyim öncelikle size. Şimdi şu anda cihazımızın bas ayarları kapalı. Sesimizi de şöyle.
You used to be my brother, to be my only friend. I'm a victim by intention, relationship should end. I can never lie, I cannot run away. There's nothing to hide, nothing to say. Why can't you see what you meant for me? I'm lost in insanity. I'm your desire, fighting for love. We stay forever, like silver and gold. I'm your desire, I wanna know and what's
Bu normal aracımızın hoparlörlerinden gelen sesti. Çünkü burada bütün ayarlar sıfır olduğu için, kapattığımız için yani gain ve frekans ayarlarını şu anda bas vurmuyordu. Ben genel itibariyle %50 ayarla kullanıyorum. Yani şu şekilde. Bunu %50 ayara getiriyorum. Ve parçayı yeniden başlatıyorum.
You used to be my brother, to be my only friend. I'm a victim by intention, relationship should end. I can never lie, I cannot run away. There's nothing to hide, nothing to say. Why can't you see what you meant for me? I'm lost in insanity. I'm your desire, fighting for love. We stay forever, Like silver and gold, I'm your desire. I wanna know.
Fark bu şekilde. Büyük ihtimalle siz cep telefonu hoparlörlerinden bu farkı algılayamadınız ama aracın içerisinde muazzam bir ses değişimi var. Biraz benim için rahatsız edici olacak ama belki sesi cep telefonundan algılayabilirsiniz diye son ayara getirip aynı şekilde bir 40 saniyede bu şekilde dinleyelim.
You used to be my brother, to be my only friend. I'm a victim by intention, relationship should end. I can never lie, I cannot run away. There's nothing to hide, nothing to say. Why can't you see what you meant for me? I'm lost in insanity. I'm your desire, I'm fighting for love. We stay forever, like silver and gold. I'm your desire, I wanna know. And whatsoever, I'm running for you.
Ses bu şekilde. İnşallah videoda ses farkını algılayabilmişsinizdir. Ayarı sona getirdiğim zaman benim için gerçekten değişik bir ses oldu. Bu parçada da kaldırdı yani bu son sesi. Burada yine basla alakalı ayarlar var. Normal, deep, dynamic gibi ayarlar var. Bunu da yine parçaya göre siz kendi zevkinize, kendi kulak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu cihazla ilgili söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Bağlantısı, yapması çok kolay. Biraz eliniz yatkınsa bu işlemi siz kendiniz de yapabilirsiniz. Eğer bu cihazı aldıysanız ve müzik sistemleri yaptıran bir yere montajını yaptıracaksanız araya parça takılmaması konusunda lütfen bilgilendirin. Çünkü bazı arkadaşlarım taktırmışlar, araya parça takılması gerekiyor denmiş. Cihazın üzerinde amfi ve ses olarak ayar mevcut. Bunu da dipnot olarak tekrar bildirmek istedim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.